Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi üç Aralık Pazartesi. Hepinize iyi günler. Şimdi bedelsiz sermaye artırımı yapacak kırk iki tane şirket var. Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada bazı şirketler karar aldılar. Bazıları S P K'ya başvurdu. Bazıları başvurmadı. Başvuru yapanların da S P K'ya başvuru tarihlerini sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi ilk şirket Güler Yatırım Holding yüzde iki yüz oranında altı Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde bedelsiz sermaye artırım kararı aldı şirket. İkinci firma Ege Profil Ticaret ve Sanayi A Ş yüzde beş yüz yetmiş iki nokta doksan dokuz oranında dört Haziran iki bin yirmi dörtte bedelsiz sermaye artırım kararı aldı ve üç Temmuz iki bin yirmi dörtte şirket S P K'ya başvurdu. İzmir Fırça Sanayi ve Ticaret A Ş on üç Haziran iki bin yirmi dörtte yüzde yüz oranında bedelsiz sermaye artırım kararı aldı ve şirket yirmi yedi Haziran iki bin yirmi dörtte S P K'ya başvuru yaptı. E Y G Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş de on dört Haziran'da yüzde iki yüz elli oranında bedelsiz kararı aldı ve şirket on beş Ekim iki bin yirmi dörtte S P K'ya başvurdu. Sanika Isı yirmi Haziran'da yüzde yüz oranında bedelsiz kararı aldı ve iki Ekim iki bin yirmi dörtte S P K'ya başvuru yaptı. Hub Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı A Ş sekiz Temmuz iki bin yirmi dörtte yüzde üç yüz oranında bedelsiz sermaye artırım kararı aldı ve şirket on dört Ağustos iki bin yirmi dörtte S P K'ya başvuru yaptı. Global Yatırım Holding A Ş on bir Temmuz'da yüzde iki yüz bedelsiz kararı aldı ve şirket on sekiz Temmuz'da S P K'ya başvuru yaptı. Desa Deri Sanayi ve Ticaret A Ş on yedi Temmuz'da yüzde yüz oranında bedelsiz karar aldı ve şirket iki Ağustos'ta S P K'ya başvuru yaptı. Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş yüzde üç yüz bedelsiz sermaye artırım başvurusunu on sekiz Temmuz iki bin yirmi dörtte yapmış. Servet Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş yüzde altı bin yüz elli oranında bedelsiz sermaye artırım başvurusunu yirmi iki Temmuz iki bin yirmi dörtte S P K'ya yapmış. Nasmet Özel Sağlık Hizmetleri Ticaret A Ş yüzde üç yüz bedelsiz başvurusunu yedi Ağustos'ta yaptı. Tukaş Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş yüzde iki yüz beş nokta altmış dört bedelsiz başvurusunu yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dörtte S P K'ya yaptı. Skyalp Finansal Teknolojiler ve Danışmanlık A Ş yüzde bin oranında bedelsiz sermaye artırım başvurusunu yirmi üç Ağustos'ta yapmış. Batı Çim, Batı Anadolu Çimento Sanayi A Ş yüzde üç bin burada oran arkadaşlar. yüzde üç bin oranında bedelsiz sermaye artırım başvurusunu on üç Eylül iki bin yirmi dört tarihinde S P K'ya şirket yapmış. E-Data Teknoloji Pazarlama A Ş yüzde yüz doksan yedi nokta dokuz oranında bedelsiz sermaye artırım başvurusunu iki Eylül iki bin yirmi dört tarihinde yapmış. Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş yüzde dört yüz bedelsiz sermaye artırım başvurusunu yirmi dört Eylül iki bin yirmi dört tarihinde yapmış. Duran Doğan Basın ve Ambalaj Sanayi A Ş yüzde dört yüz oranında bedelsiz sermaye artırım başvurusunu yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört tarihinde yapmış. Selva Gıda Sanayi A Ş yedi Ekim'de yüzde beş yüz bedelsiz karar aldı şirket ve bir Kasım iki bin yirmi dörtte S P K'ya başvuru yapıldı. Tabdi Oksijen Özel Sağlık ve Eğitim Hizmetleri Sanayi Ticaret A Ş'de on yedi Ekim'de yüzde yetmiş nokta yedi oranında bedelsiz sermaye artırım kararı aldı şirket ve on beş Kasım iki bin yirmi dörtte şirket S P K'ya başvuru yaptı. C V K Maden'de de oran yüzde üç bin iki yüz otuz üç nokta üç arkadaşlar. Şirket sekiz Ekim'de bedelsiz sermaye artırım kararı alıyor ve on bir Ekim iki bin yirmi dörtte S P K'ya başvuru yapmışlar. Arzum Elektrikli Ev Aletleri Sanayi ve Ticaret A Ş on dört Ekim'de yüzde sekiz yüz otuz bir nokta üç oranında bedelsiz kararı alıyor ve şirket on sekiz Ekim iki bin yirmi dörtte S P K'ya başvuru yapmış. Türeks Turizm Taşımacılık A Ş on yedi Ekim'de yüzde dokuz yüz oranında bedelsiz karar aldı ve şirket on sekiz Ekim iki bin yirmi dörtte S P K'ya başvuru yapmış. Escort Teknoloji de arkadaşlar yüzde bin üç yüz on oranında on sekiz Ekim iki bin yirmi dörtte karar alıyor ve on sekiz Ekim iki bin yirmi dörtte yine S P K'ya başvuru yapmış. Nibaş Niğde Beton Sanayi ve Ticaret A Ş'de beş Kasım'da yüzde beş yüz oranında bedelsiz karar alıyor ve şirket dört Aralık iki bin yirmi dörtte S P K'ya başvuru yapmış. A bir Kapital Yatırım Menkul Değerler A Ş beş Kasım'da yüzde dört yüz oranında bedelsiz karar almış ve yirmi Kasım iki bin yirmi dörtte şirket S P K'ya başvuru yapmış. Dagi Giyim Sanayi ve Ticaret A Ş de beş Kasım'da yüzde iki yüz yedi nokta dokuz oranında bedelsiz karar almış ve sekiz Kasım iki bin yirmi dörtte şirket S P K'ya başvuru yapmış. İCÜ Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı A Ş de beş Kasım'da yüzde dört yüz oranında bedelsiz karar alıyor ve şirket iki Aralık iki bin yirmi dörtte S P K'ya başvuru yapmış. Enerya Enerji de arkadaşlar burada oran, oran yüzde altı bin yedi yüz doksan altı nokta elli beş. sekiz Kasım'da Enerya Enerji bedelsiz sermaye artırım kararı aldı ve on beş Kasım iki bin yirmi dörtte S P K'ya şirket başvuru yapmış. Koray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş de on bir Kasım'da yüzde bin beş yüz yirmi yedi nokta doksan altı oranında bedelsiz karar aldı ve şirket on dokuz Kasım iki bin yirmi dörtte S P K'ya başvuru yapmış. Missal Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş on üç Kasım'da yüzde iki yüz elli oranında bedelsiz karar aldı ve şirket dokuz Aralık iki bin yirmi dörtte S P K'ya başvuru yaptı.
B M C Çelik Hasır Sanayi ve Ticaret A Ş de on sekiz Kasım iki bin yirmi dörtte yüzde yüz yetmiş yedi nokta on iki oranında bedelsiz sermaye artırım kararı aldı ve şirket yirmi altı Kasım iki bin yirmi dörtte S P K'ya başvuru yaptı. Ford Otomotiv Sanayi A Ş yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dörtte yüzde dokuz yüz oranında bedelsiz sermaye artırım kararı aldı arkadaşlar. R A L Yatırım Holding A Ş on dokuz Kasım'da yüzde dört yüz yirmi sekiz buçuk oranında bedelsiz karar aldı ve şirket yirmi beş Kasım'da S P K'ya başvuru yaptı. Berkosan Yalıtım ve Tecrit Maddeleri Üretim ve Ticaret A Ş yirmi Kasım'da yüzde iki yüz bedelsiz karar aldı ve şirket on Aralık iki bin yirmi dörtte S P K'ya başvuru yaptı. Arsan Tekstil Ticaret ve Sanayi A Ş yirmi bir Kasım'da yüzde dokuz yüz yetmiş altı nokta sıfır altı oranında bedelsiz karar aldı ve şirket dört Aralık iki bin yirmi dörtte S P K'ya başvuru yaptı. Özsu Balık Üretim A Ş yirmi beş Kasım'da yüzde yüz oranında bedelsiz karar aldı ve şirket yirmi dokuz Kasım'da S P K'ya başvuru yaptı. Agrotek Yüksek Teknoloji ve Yatırım A Ş yirmi altı Kasım iki bin yirmi dörtte yüzde yüz oranında bedelsiz sermaye artırım kararı aldı ve şirket üç Aralık iki bin yirmi dörtte S P K'ya başvuru yaptı. Maçkolik İnternet Hizmetleri Ticaret A Ş dört Aralık'ta yüzde üç yüz oranında bedelsiz sermaye artırım kararı aldı ve şirket on bir Aralık iki bin yirmi dörtte S P K'ya başvuru yaptı. Uşak Seramik Sanayi A Ş yedi Aralık iki bin yirmi dörtte yüzde dört yüz oranında bedelsiz sermaye artırım kararı aldı. Ostim Endüstriyel Yatırımlar ve İşletme A Ş de dokuz Aralık'ta yüzde iki yüz yetmiş dört nokta sekiz oranında bedelsiz karar aldı ve şirket on dokuz Aralık'ta S P K'ya başvuru yaptı. R T A Laboratuvarları Biyolojik Ürünler İlaç ve Makine Sanayi Ticaret A Ş de dokuz Aralık iki bin yirmi dörtte yüzde dört yüz oranında bedelsiz karar aldı ve şirket on yedi Aralık iki bin yirmi dörtte S P K'ya başvuru yaptı. En sonda arkadaşlar Türker Proje Gayrimenkul ve Yatırım Geliştirme A Ş oran burada yüzde bin iki yüz arkadaşlar. yüzde bin iki yüz oranında bedelsiz sermaye artırım kararını on altı Aralık iki bin yirmi dört tarihinde almış arkadaşlar. Burada toplam kırk iki şirket, bazıları S P K'ya başvuru yaptı. Bazıları karar aldı ama S P K'ya henüz başvuru yapmadı. Bu şirketleri genel olarak sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aynı formatta bedelli sermaye artırım kararı alan bazıları S P K'ya başvurdu, bazıları başvurmadı. Bunları da sizlerle kanalda paylaştım. Dün paylaştım arkadaşlar bedelli sermaye artırımlarını. O videoyu da kanaldan izleyebilirsiniz. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.